Hepinizin çok iyi bildiğini bildiğim Evrim Kuran ablanızın bir slaytını getirdim. 2015 yılı becerileri, 2020 yılı becerileri. Bunları biliyorsunuz zaten. Erhan Hoca da bu programda bunun üzerine kurguladı. Sadece size birkaç tane şey fark ettireceğim bunun üzerinden. Çünkü bu yetkinlikleri ben de önemsiyorum. Biz bu tablolara baktığımızda, bu benim aslında daha çok okuduğunu anlamadan, öyle bir eğitim veriyorum, okuduğunu anlama, oradan alınma bir slaytım. Biz bu tabloya baktığımızda tabloda şunu görüyoruz genelde. 2015 yılında neler varmış, 2020 yılında neler değişmiş. Birinci gördüğümüz şey bu. Hiçbir işimize yaramayacak bu karşılaştırma. Farkındaysanız sadece ilkel karşılaştırma. Evet, iki farklı yetkinlik seti var. Bu 2015 geçmiş yetkinlik, bu da gelecek. Bunun yenileri çıktı falan. Derdim o değil, onu takibi de değil. Bence burada önemli olan şey bu da değil. Önemli olan şey şu. 2015 yılında kalite kontrolü gitti ne demek? Niye gidiyor bu kalite kontrolü? Genelde bu soruya, hızlı hızlı geçeceğim buraları bildiğiniz için. Genelde bu soruya insanlar şu cevap veriyor. Ya işte hocam robotlar gelecek artık kaliteyi onlar, gerçekten de bir robotun kalite yönetimi bizim gibi olan bize göre çok iyi ölçüm yapıyor. Kokuyu daha iyi alıyor, rengi daha iyi görüyor. Artık kameralar falan bizden iyi görüyor arkadaşlar. Ne demek bizden iyi görüyor ya? İnsandan daha iyi olamaz demeyin. Çünkü görmek önemli bir şey değil o manada. Kafadan şunu çıkarın. Beynimiz hiçbir konuda en iyi. Arkadaşlar doğada zaten bizden daha iyi koku alan canlılar var. Bizden daha iyi gören canlılar var. Hiç görmeyle, koklamayla, oradaki o yeteneklerle övünmeyin sakın. Yolda kalırız. Kalite kontrolü gitti. Hocam robotlar gelecek diyor. Şimdi burada okuduğunu anlama ne demek biliyor musunuz? Kalite kontrolü gitti. Bir lise öğrencisinin ne işine yarar? Kalite kontrolü gitti. Bir annenin ne işine yarar? Kalite kontrolü gitti. Bir insanın ne işine yarar? Eğer bunları cevaplayamıyorsak bu soruları, o zaman biz, bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim. O zaman biz bir konuyu tüm kimliklerimizle kavramıyoruz demektir. Bugünün yapılan en büyük hatası budur. Kalite kontrolü gitti deyince iki tane şey anlıyor insanlık. Bir, ne anlıyor? Hocam artık ürünlerin hepsi kaliteli. Parana göre al, kalitesinden korkma. Doğru mu? Doğru. Bu hangi kimliğin? Tüketici kimliği. En çok bağıran kimliği insanın tüketici kimliği oluyor. Neden?
Çünkü en çok eğitim almış kimliğin tüketici kimliği. Nasıl hocam ben hiç eğitim almadım tüketici olarak? Nasıl almadın? Bütün şirketlerin pazarlama departmanlarının bir tane amacı vardır. Olası müşterilerini eğitmek. Bugün Tesla ne desem bilirsiniz. Şurada beyninizle ilgili en basit şeyleri bilmiyorsunuz. Kafanın içinde Amerika'da bineceğiz mi binemeyeceğiz mi belli değil. Bir arabayla ilgili yüzlerce şey biliyoruz. SpaceX ile ilgili her şeyi biliyoruz değil mi? Bunu ne zannediyoruz biz? Ne zannediyoruz bunu? Takip ediyoruz. Yani sen takip etmiyorsun. Sen takip etmiyorsun. Sen reklamları izliyorsun. Ve o reklamlar seni bir şey tüketmeye itiyor. O SpaceX yukarıya fırlatırken ki bu arada Elon Musk'a bayılıyorum. Elon Musk bu adam değil. İşin kurgusu pazarlama üzerine olabilir. Onu fonlamak için Elon Musk'ın şu an bulduğu yöntem bu olabilir. Onu geçiyor. O ayrı. Senin maruz kaldığın şeyden bahsediyorum. Adam uzaya roket fırlatırken yandan bir dinozor uçtu. Görmüşsünüzdür. Ben de o akşam canlı yayında dedim kesin bunu satarlarsa o zaten satmışlar. Bizim aklımıza gelen, onların 40 kere aklına gelmiş. Sold out olmuş hemen yani. Aynı dinozor. Uzaya gidemedik ama en azından o uçan dinozordan alırsak bir tane. Ben de o hissi yaşarım. Neyle satın aldım? Hissimle satın aldım. Farkında mısın değil misin bilmiyorum. Okuduğun her şeyi tüketici olarak okuyorsun. Bir, potansiyel çalışan olarak okuyorsun. İki, kalite kontrolü gitti deyince ne diyor? O zaman biz müşteri öyle çalışan olalım. O zaman şöyle çalışanları alalım. Bir İK'cı bunu okuyunca diyor ki o zaman insan işte üniversite mezunlarını almayalım, lise mezunlarını alalım işte bak. Farkında mısın? Tamamen çalışan olmayla alakalı. Bunu kim eğitiyor? Bunu hayat koşulları eğitiyor. Çalışmazsan aç kalırsın. İlk günden beri duyduğun şey. Annen diyor ki iş bulacaksın. Baban diyor ki çalışman lazım. Ne oldu? Sen iki tane kimliğiyle çok var biri oldun. Ne kimlikle? Tüketici kimliğin. Neyi alacaksın, neyi satacaksın? Gününün yarısından fazla bununla geçiyor. İkincisi, sen bu dünyada ne olacaksın? Doktor mu olacağım, mühendis mi olacağım, para kazanabileceğim mi? Köşe kapmaca oynamaya başlıyor bu sefer. <clears throat> Lise öğrencileri değil mi? Ya ben doktor mu olsam, doktorluk da bilmiyorum işte, avukat olsam, yapay zeka avukatların işini elinden alacakmış. Elon Musk gibi olsam, girişimci olsam, onların da çoğu aç, %7'ymiş oranı. Ama olsun, girişimci olmak iyi. Bir vurursak tam vuruyoruz falan. Ya işte şimdi, ya kardeşim dur bakayım, Peak'te 1 milyar 800 milyon dolara satıldı. Lan biz oyun mu yapsak acaba? Hayda oyun, bunlar okey oyunu yapıyorlardı ya. Nasıl ya? Okey mi oynasak? Dön. Yeniden kahvelere dön. Yeniden orada kültürel bir şeyler ara gibi baktığınızda saçma sapan, ipe sapa gelmez. O kadar öykü doldu ki ortalık. Biz artık bir şeyi anlamaktan uzak kaldık.
Kalite kontrolü gitti kardeşim. Gelecekte bu kadar obsesif olmama gerek yok diyorsan, ben bir öğrenci olarak takıntılı olmayayım diyorsan, insan olarak ya eskiden yardım etmek demek büyük yardımdı. Ben küçücük küçücük yardımlarda bulunsam bile, bak bu da kalite kontrolü değil mi? Kocaman değil. Ya ne olacak 1 lira versen, temaya 1 lira bağışlasan ne olacak yani? Eski kafa bunu söylüyordu. Yeni kafa diyor ki 1 lira da olsa ver. Çünkü senin 1 liran dünya üzerinde 8 milyar insan var, 8 milyar yapar. Diyor ya, o da kalite kontrolü. Bakın bir konuyu böyle derinlemesine okumazsanız kimlikleriniz beslenmez. Nihayetinde kalite kontrolü gitti demenin insan kimliğinize de, ebeveyn kimliğinize de, çocuk kimliğinize de, liseli kimliğinize de bir katkısı yoksa o zaman kusura bakmayın, okuduğunuz her şeyi daha iyi tüketebilmek için ya da daha iyi çalışabilmek için okuyor olursunuz. Bunu istemiyoruz. İnsanlığın çok temel merakı, hayreti, sevmesi, duyguları varken onun dışında bir bilgi edinme yöntemi istemiyoruz. Kalite kontrolünün gitmesi gibi aktif dinleme de gitti. Bu da aynı şekilde iki yönlü bakılabilir. Ne demek bu? İşte duyduklarımızla yetinmeyelim, söylemem lazım. Bakın bu insan olarak da çok önemli. Yani kardeşim bunu yapay zekalar yapacak aktif dinlemeyi. O yüzden artık botlar var. İnsanların dinlemesine gerek kalmadığı olarak yorumlamanın ötesine geçin lütfen. Deyin ki sadece dinleyerek olmaz, söylemek de lazım. O zaman bu yeni beceriler neden önemli onları daha iyi anlarsınız. Yerine gelen şeylerden biri duygusal zeka. Duygusal zeka bizim Türkiye'de, yani ben bunu günlerce anlatıyorum ama hızlıca size mantığını söyleyeceğim. Duygu beynin içerisinde ve duygusal zeka duyguları da hesap etme potansiyeli demek. Duygusal olmak demek değil. Duyguları da hesap edip işin içerisine katmak demek. Çünkü insanlar bu yüzyılda daha fazla, daha fazla duygularını fark ediyorlar ve duygularıyla anlamlanmayı da çok istiyorlar. Tabii pazarlama bunu çok önceden kavradı ve zaten aslında bütün inşasını duyguların suistimali üzerine yaptı maalesef. O yüzden ben duygusal zekayı insan için de çok önemsiyorum. Yani biz bu duygusal zekayı bir şirkete anlatırken müşterileri nasıl duygularından suistimal edecekler onu anlatıyoruz haklı olarak. İster istemez bilim bunu gerektiriyor. Sen söylüyorsun, herkes kendince kullanıyor. Ama sen de şunu bilmelisin. Duyguların o kadar güçlü ki kendi duygularını fark edebilir o. Bir işi yaparken kendi duygularını hesap et. Bak ne oldu? İnsan kimliğin gelişti.
İnsan eğer kendi duygularını önemsemezse başkalarının duygularını önemsemeye başlıyor. İnsan kimliğine duygusal zeka kavramıyla yatırım yapabilirsin. Bilişsel esneklik konusu ne demek? Bu da bildiğiyle esneyebilen insan demek. Ama maalesef biz bunu da hiç sevmedik. Bize bu gevşeklik gibi geldi. Niye? Çünkü çok baskı altında yetişmiş insanlarda, ki biz hala çok baskı altında yetişiyoruz. Çok baskı altında yetişen insanlara esneme hakkı verirsen onlar önce kendine esner. Niye? Çünkü bugüne kadar o hakkını hiç kullanamadığı için önce kendine doğru esner, ondan sonra karşı tarafa doğru esner. Biz buna tahammül edemezsek bu yöntemden hiç istifade edemeyeceğiz. Oysa bilişsel esneklik şu demekti. Hani kısacık söyleyeyim, aklınızda kalsın, detayını merak edenlerle illa konuşulur, illa bunun ilgilisi fazlasını araştırır. Bildiğin konuda esneyebil demek. Neden? Çünkü bilgi çok hızlı değişiyor. Sizlerin, siz yaşındaki insanların artık bildikleriyle, bilgileriyle sakın var olmaya çalışmaması lazım. Senin o bilgi dediğin şey, hocam ben bunu biliyorum. Ya geç onu, değişti o. Sen biliyorum diyene kadar değişti zaten. Arkadaşlar bilgiyi edindiğiniz kanalların bilgiyle ilgili süresi haberleri alıyorsunuz. Bilgi almıyorsunuz bakın. Bilgiler değişiyor. Yani Twitter'da gördüğünüz şeylerle hayatınızda anlamlı bir bilgi setiniz oluşuyor ve o sürekli güncelleniyor zannetmeyin. Bilgi, bilgece olan bir tarafta yolculuğu devam eden bir şey. Haber başka bir şey, o gündelik haberler. O yüzden diyor ki adam, o bilgelik yolculuğundaki bilgiler bile değişiyor. Lütfen hiçbir şeyi çok sıkı tutma, gevşek bırak. Niye? Her an bırakıp yenisini alabilir ol diyor. Her an bırakıp yenisini alabilir ol diyor. Çünkü bir yerden sonra bu konu renklenecek diyor. Tamam. O yüzden de diyorum ya size, bilgiyle ilgili hiç sıkı tutmayın denen yer burası. Bakın size eleştirel düşünceyi söyledim. Karmaşık problem çözümünü söyledim. Zaten beynin asıl işi bu. Problem çözmek karşı. Eleştirel düşünce çubuklar anladınız. Bir kelime daha var burada. Yaratıcılık. En nefret ettiğim şey bu yaratıcılık. O kadar suyu çıkarıldı ki. Yaratıcılık ne demek? Sağ beyin demek. Sağ beyin bilmem ne yapıyor falan. Yani artık böyle Facebook bilgisiyle yaratıcı olmaya çalışılıyor. Bir konuda sizin özellikle dikkatinizi çekmeye istiyorum arkadaşlar. Bu yetkinliklerin hepsi hepimizin içinde var. Fazlasıyla var. Adam diyor ki bu obsesif yönünü kıs, onun yerine duygusal tarafı fark et, ona özen göster. Bu yetkinlikler herkeste var ve bunlar beceri olmasının şeyi, bunlar geliştirilebilir şeyler. O yüzden de size bunları anlatıyorum. Ya işte hocam bazı insanlar daha yaratıcı falan. Öyle bir şey değil yaratıcılık.
Bakın, yaratıcılık eskiden beri çok modaydı zaten. Yaratıcılık hep modaydı. Yaratıcılıkta bir şey değişti. Yaratıcılık ne oldu? Bakın sırası değişti yaratıcılığın. Eskiden yaratıcılık şuydu. Bunları bunları yap, kalite önemli, beni dinle, sonra yarattı. Bakın sıradaki anlamı buydu bunun. Diyordu ki her şeyi yap sonra yarat. O yüzden yaratıcı insanları biz sistemlerin içerisinde barındıramıyorduk zaten. O yüzden tarihte geriye dönüp bakın yaratıcı insan ya yan yana çalışmış, çoğu yan yana da çalışamamış. Değil mi? Bunlar çünkü liderlik özellikleri kesişmemiş, uzlaşamamışlar. Yok kendi deposunda çalışmış, garajında çalışmış, atölyesinde çalışmış. Farkındasınız. Daha çok bireysel şeydi yaratıcılık. Ve nihayetinde şimdi yaratıcılık öyle bir yere geldi ki bakın. Şunu yap, şunu yap. Ondan sonra yaratıcı değilsen insan yönetme, hiçbirini yapma, duygusalım deme, muhakeme etme, hizmet etme, müzakere etme. Adam sana diyor ki yaratıcı değilsen bizimle değilsin, bu dünyada olamazsın diyor. Ha sistemler bunları kavradı mı daha kavramadı. Yani en azından bizim ülkede henüz daha oralarda değiliz. Dedik ki 50 yıl gerideyiz diye. Buralardaki eksiklik var. Hala yaratıcı bir insana tahammül edemiyoruz. Bir, yaratıcılık hala eski yaratıcılık zannediliyor ki. Yani bugün hiçbirimizin yaratıcılığı yıkıcı yaratıcılık değil, süreç yaratıcılığı, iyileştirmek için yaratıcılık. O yüzden size bakın bunlarla ilgili anahtar kelimeleri söyleyeceğim. Duygusal zeka, bak bu daha nasıl detaylıydı? Nasıl daha detaylıydı bunun sorusu? Bu soruyla hayatını geçirme diyor. Anladınız mı? Fonksiyon işte daha detayı, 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 daha detayına gitme diyor. Sadece ne söyledi, ne söyledi, ne söyledi bu soruyu sorma diyor. Yerine ne hissediyor sorusunu sor diyor. Ne hissediyorum, ne hissediyorlar, ne hissediyor. Bakın bu soruları sor diyor. Acaba bildiğim yeterli mi, doğru mu? Sürekli bu soruyu sorabilirsin diyor. Bu bilgi hala geçerli mi? Bu bilgi hala geçerli mi? Benim bildiğim hala geçerli mi? Çünkü beyin sorularla çalışıyor dedim farkındaysanız. Yaratıcılığın sorusu ne? Az sonra da onu söyleyeceğim.